Herkese selam, ben psikolojik danışman Zehra Kalkan. Bugün iki bin yirmi Ales ikiye girdim.
Elinde parma olsun diye.
Ben matematiği de yetiştiremedim. Aslında matematik de yapabilirmişim.
Çekilin yoldan, geliyor çöp.
Bu sınava biraz yorumlamak istedim K P S S'ye yönelik olarak. Çünkü geçen sene Ales sınavı nasılsa K P S S'de hemen hemen benzerlikli gelir diye hocamız belirtmişti. Bu sene de aynı şekilde olursa diye böyle bir video çekmek istedim. Ve benimki nasıl geçtiğini görelim istedim. E, toplam yüz soru var, elli matematik ve elli Türkçeden oluşuyor. Ben elli matematik işaretledim ve kırk yedi Türkçe işaretledim. Ee, Türkçe zordu benim için. Matematik çok daha kolaydı. Geçen sene matematikte e, yine kolay gelmişti. Türkçe zor gelmişti. Ee, Türkçeden yanlışım çok gelebilir diye düşünüyorum. O üç boşum da sözel mantık sorusuydu. Hatta şöyle bir soru vardı. İşte sosyal bilimlerden coğrafya, tarih, fen bilimlerine biyoloji, kimya diye bir soru vardı. O soruyu yapamadım, boş bıraktım. Zamanım yeterse dönecektim ama zamanım yetmediği için dönemedim. Ama geçen seneki sınavıma göre ise daha çok yetiştirdim. Geçen, çünkü geçen sene stratejimi iyi kuramamıştım. Türkçenin hepsini bitirip sonra matematiğe döneyim demiştim. Bu sene şöyle bir şey yaptım. Ee, Türkçenin ilk yirmi beş sorusunu çözeceğim. kırk beş, otuz beş dakika bir verdim ama yetmedi ilk yirmi beş soruya. Sanırım kırk beş dakika uğraştım. İlk yirmi beş soruyu çözünce sonra hemen matematiğe geçtim. İlk yirmi beşini çözdüm. O ilk yirmi beş soruyu da bayağı böyle on beş yirmi dakika içinde çözüp tekrar geri kalan Türkçe'ye döndüm. Bu şekilde bir zaman ayarlaması yaptım ki hani yetişmese bile şey olsun, dengeli olsun diye. Ve bu sene yetiştirdim şükür. Sadece o üç soruyu tam yetiştiremedim. Zorluğuna gelecek olursak matematik yine kolaydı. Türkçe ise zordu. Bu sene de K P S S'de muhtemelen yine Türkçe daha zor gelecek, matematik daha kolay gelecek. Yani benim yorumum o şekilde. Sizler de çalışırken biraz daha buna dikkat ederek çalışın ve paragraflarda bol bol soru çözün. Hatta ben üniversite sınavına çalışırken felsefe soruları da çözüyordum. Sizin de elinizde varsa paragraf felsefe soruları çözebilirsiniz. Hatta biraz daha böyle makale metinleri geliyor artık önümüze. Ales'te böyle. Geçen seneki K P S S'de de zordu. O yüzden hani vaktiniz oldukça makale de okuyabilirsiniz. Tercih, e, önerim bu yönde olacak. Ben kendi sonucumdan ümitliyim. Sizin e, nasıl geçtiğini de merak ediyorum. Eğer siz sınava girdiyseniz ya da K P S S'ye girecekseniz de yorumlarınızı ve görüşlerinizi merak ediyorum. Aşağı yorumlara yazarsanız sevinirim. Ee, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.